Şimdi.
Gel gel sen beni çek.
Dur ben bunu sallayayım, ondan sonra seni çekeyim ben. Dursun.
Ne yap?
Suyun içinde dursun, beklesin. Bakayım nasıl duruyor. Ver bakayım bana. Hadi sen çek oltanı.
Bak şu anda kayıtta kayıtta.
Evet, ben sağa solu çekiyorum abi. Şu bizim balıkları çekelim. Canlı canlı. Kanlı kanlı. Teyze demiş ki ben de tazeyim de canlı canlıyım da taze miyim oğlum demiş. Değil mi? Hadi bari asıl bakayım küreklere.
Şimdi geliyor. Cesur, bu balık senin için.
Bir daha söyle, duymadı.
Cesur kardeşim, bu balığı senin için çekiyor.
Böyle yapayım mı? Evet. Hadi bari balıklar kaçıyor balıklar, hadi asıl. Vallahi sen akşama kadar, gece on ikiye kadar ancak çekersin bu oltayı Baro. Evet, karşıda Galata Köprüsü. Yaşar şu anda oltaya asıldı, çekiyor ama balık bir türlü gelmiyor. Ha, oradan da şey geçiyor. Deniz temizleyici İstoç, Büyükşehir. İstaç mıydı lan o?
Al. Oltayı da
Heh, Yaşar balığı aldı şimdi, çekiyor. Asıl Baro.
geliyor geliyor, aslanlar geliyor.
Baro asıl bakayım küreklere.
Cesur kardeşim geliyor bak.
Evet. Değirmenin taşına asıl abi. Bakayım nasıl döndürüyorsun.
Kolum ağrıdı kolum.
Bak nasıl, aa işte öyle diyorlar ya balığı çekmek kolay diye. Aha geliyor geliyor. Aha geldiler geldiler. Hı. Püskül püskül. Evet Yaşar kardeş püskül yaptın, hadi bakayım. Kendine doğru çek de görünsün balıklar. Aa gitti balığın biri gitti.
Gitsin. Kalanlar bizim. En az beş, altı,
Vallahi Vallahi kalanları çekmeye çalışıyorum. Evet abi. Ha öyle. Bir tane de yere düştü, uçtu. Uçtu uçtu diyor.
Kaç iğnen var senin?
Bir tane de yere uçtu.
on bir, on iki.
Ben de yedi iğne yedisi tam geliyor. Eksiksiz yedi yedi.
Evet. Ulan bir balığı tutamıyorsun ya. Denizden tutuyorsun ya, elinde tutamıyorsun bir balığı. Niye korkuyorsun balıklarına? Kapatıyorum Baru.
Kapat.